Şimdi çıkıyorsunuz diyorsunuz ki kimler adına çalıştı? Yani bu kabul edilebilir bir şey değil. Neyse, adımı daha da fazla anmak istemiyorum. Eşgüdümlü olarak Kandil'den açıklamalar geliyor.
Verelim onu.
Helalleşme olacaksa Kürdün varlığı tanınacak, özgürlüğü tanınacak, kimliğiyle, kültürüyle Türkiye'de özgür yaşamı kabul edilecek. Dili, kimliği özgür olacak, varlığı tanınacak, öz yönetimi tanınacak, özelliği tanınacak. Biz helalleşmeye hazırız. Ama öyle kuru kuru helalleşme olamaz. Helalleşme olacaksa Kürt halkının varlığı tanınmalı, özgürlüğü tanınmalıdır. Bu yapılırsa yapılmalıdır. Helalleşme olacaksa böyle olmalıdır. Böyle helalleşme biz varız. Helalleşebiliriz. Türkiye sınırları içinde özgür ve demokratik yaşamak istiyoruz. Kürt halkının talebi bu.
Fareye iki kadeh içirmişler. O kediyi bana getirin demiş.
Başka bir şey daha söyleyeyim sana.
Bu en masumu da.
Tilkiye tavuk sever misin demişler.
<laughs> Daha önce.
Dalga mı geçiyorsun demişler. Arkadaş da öyle herhalde.
Tilkiyi kümeste yakalamışlar. Hayırdır kardeş demişler. Helalleşmeye geldim demiş.
Ya çok güzel.
Şimdi
İşte bak bu bünye zayıfladığı için nasıl hemen mikrop çıkıyor?
bir katil,
Sen helalleşme dediğin an bakteri oradan çıkıyor. Öyle kuru kuruya helalleşme yok. Kimsin kardeşim sen?
he.
Sen girdiğin delikten çıkamıyorsun.
Bir de sen katilsin. Sen canisin.
Katilsin. Sen teröristsin.
Senin elin kanlı. Sen ne helalleşeceksin?
Seni Ali Haydar Kaytan'ı bulan istihbarat teşkilatımız girdiğin delikte bulacak.
Ulan.
Sen merak etme. Seni bu programda konu yapacağız.
Şimdi özellik olacak, özel yönetim olacak, Türkiye'yi HDP yönetecek falan diyen bu arkadaş şimdi öylesine şımartıldı ki içeridekiler tarafından, tamam öyle kuru kuruya helalleşme olmaz, varız ama işte bunları da kabul edersen diyor.
Ya.
Adım adım, merhale merhale.
Tabii. Herkesin bak bir ajandası var Turgay Güler. Şimdi bu baldırı çıplak teröristin kendisine göre bir ajandası var. Ve bu inanılmaz sıkıntı içerisinde Turgay Güler.
Tabii.
Biliyor ki Kaytan'ın başına gelen diğer kırmızı, gri, mavi kategoridekilerin başına gelen kendi başına da gelecek. Bu NATO'nun müdahalesini isteyen vekilin de bir ajandası var. Yani o da şunu söylüyor. Önceden diyor yumruğunu vurdum mu oturtan diyor silahlı kuvvetlerin güvenlik bürokrasisi vardı. Dolayısıyla biz iktidar olmasak bile muktedir idik. Ama şimdi bu elimizden alındı. Bünye zayıfladı, ben de ortaya çıkayım diyor. Marketten poşet ile eve dönen Kemal Kılıçdaroğlu önceden böyle şeyler yapma gereği duymuyordu. Son zamanlarda mutfaktan bir takım görüntüler, konu marketse marketten, konu başka bir şeyse oradan bir takım görüntüler verme derdine girişti. Ya da şehir üniversitesi üzerinden Berat Albayrak'la girmiş olduğu hesaplaşma ve gerilimi içerisinde bir kin olarak uhdesinde koyup bütün siyasetini bunun üzerine temellendiren biri de dolar arttığında Erdoğan'ın dış ülkelerle olan ilişkisi araştırılsın anlamına gelecek laflar söyleyebiliyor. Herkesin ajandası var. Düşmeye gör, Herkes vücudundan bir parça ister Turgay Güler. Ama vücudundan parça istenen bir siyasi parti lideri değil. Bu ülkenin ikbali. Bu ülkenin ikbali olduğu için bu konuları burada yana yakıla tekrardan dönüştürüyor. Dolayısıyla düşmemek esastır. Öngörülebilir bir ekonomiyi en kısa zamanda toplumun önüne koymak esastır. Ama bunun en altında yatan ana temel de iletişim stratejisidir Turgay Güler.
Evet.
Bu konunun mutlak surette Anadolu tabanına hitap eden bakanlıklar vasıtasıyla çok acil bir şekilde gündemler açıklanarak duyurulması lazım gelir ki biraz önce söylediğim gibi Allah muhafaza bu ülkede üretim ve tedarikle ilgili zincirlerde bir kopma olmasın. Ben gidiyorum, geziyorum, dolaşıyorum organize sanayi bölgelerine, tarım bölgelerine. O üretim zincirinin mutlak surette muhafaza edilmesi lazım. Bedeli ne olursa olsun. Bedeli ne olursa olsun. Çünkü markete gittiğinizde boş raflar gerçekten bu ülkede çok daha bu saymış olduğumuz bakteri ve virüslerin dışında bakteri ve virüslerin oluşmasına da zemin hazırlar diye konuyu toparlayabilirim. Şimdi buradan helalleşmeye de bir geçmek istiyorum Turgay Güler. Çünkü dinledik. Var mı bilmiyorum vakit. Yoksa sana bir...
Var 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 var.
Tamam, şimdi bu helalleşme ile ilgili hususa Karasu'dan gelecek şey vardı. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun helalleşmesi gündemden düştü. Neden? Çünkü daha farklı bir konu gelişti. Kemal Kılıçdaroğlu o helalleşmeyi falan, Lütfü soy ismi neydi? Türkkan'ın falan üstünü örtmek maksadıyla ortaya atılmış bir husustu bu. Aa, baktı ki dolar 14 lira olmuş, fırsat bu fırsat. Ondan sonra bunun üzerinden söylemler geliştirilince gündemden düştü helalleşmede. Ama helalleşme ile ilgili 2-3 tane husus var mutlaka söylemek istediğim. Bu programda söylemiştim. Kemal Bey'in helalleşmesi hiçbir zaman kendi devri iktidarı ile olmayacaktır. Anakronik olacaktır. Yani zamanın dışında kalmış konularla ilgili olacaktır. Ne yaptı? Bunu biz dedik, 3 gün sonra tuttu varlık vergisiyle ilgili konuyu açtı. Nereden çıktı şimdi varlık vergisi? Bu ülke 83 milyonluk ülke, kahir ekseriyetinin varlık vergisinin ne yüz kızartıcı bir husus olduğu konusunda bir tereddütü yok ki. Neyine helalleşeceksin? İşte Menderes'le helalleşecekmiş, varlık vergisiyle helalleşecekmiş. Geç bunları. Kemal Bey eğer illa helalleşme adı altında bir takım hamleler yapacaksa Turgay Güler, 2009 yılındaki kasetin üzerine 2010 yılında kendisine efendime söyleyeyim kapıyı aralayan adamlarla hesaplaşarak helalleşmeli. Birinci öncelik bu. Sen bir kasetin üzerine genel başkan oldun. Ve senin genel başkanına bir kumpas kuruldu. Üzerine gidip hesaplaşman gerekirken hesaplaşamıyorsun. Ondan sonra helalleşmeden bahsediyorsun. Kim getirdi, nasıl getirdi, nasıl izlettiler? Bunu izah şeklinde bana kafalarına maske geçirilmiş adamlar bilgisayarı getirdiler.
İşte Sayın Erdoğan'a izlettiklerini bizzat gözümle gördüm. Sonra o kafasına maske geçirilmiş adamlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanlığı makamından ayrıldılar. Ya buna inanmamızı bekliyor musunuz? Veya size şöyle bir soru sorayım. Başörtüsü sorununu ben çözdüm diyen Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu gerçekten bu konuyla ilgili zulüm görmüş insanlarla hesaplaşıp helalleşebilir mi?
2008 yılında.
Ben çözdüm diyor adam. Yahu 2008 yılında Anayasa Mahkemesi'ne başörtüsü özgürlüğü ortadan kaldırılmasın, devam etsin diye verilmiş dilekçede imzanız var. Aklımızla mı dalga geçiyorsunuz?
Çaput diyen sensin. Bez parçası diyen sensin.
Tabii ki. Şimdi bu kabul edilemez. Yani siz şimdi diyorsunuz ki halk hafızayı beşer nisyan ile maluldür.
Bir de diyor ki 28 Şubat zulmünü yapanlarla da helalleşeceğiz diyor.
28 Şubat'a işte bak hep şey işte o anakronik. Kendi devri iktidarıyla hiçbir şeyle hesaplaşma gibi bir derdi yok. Daha doğrusu Kemal Bey'in helalleşme gibi bir derdi yok. Mesela bunlarla ilgili konular konuşulurken Erdoğan dedi ki ben dedi davalardan vazgeçtim. Ne oldu? Bir sosyal medya paylaşımı yaptı değil mi?
Yalan çıktı o da.
Ne doğru olduğunu düşünelim. 21 diyor dava açtı bana, 18'ini kaybetti. Hani sarayın yargısı vardı? Hani hakim ve savcılar Erdoğan'ın iki parmağının arasında karar alıyorlardı.
Hani hukuk yoktu.
21 davadan 18'ini sen diktatörün egemen olduğu bir ülkede alma şansın var mı? Yani bu vakitten sonra sarayın yargısı Kemal Bey'in ağzından çıktığı andan itibaren bu milletin gerekli reaksiyonu yasal yollardan Kemal Bey'e vermesi lazım. Yani şunu söylüyorum Turgay Güler. 15 Temmuz gecesi hep birlikte darbeye direndik dedi. Başörtüsü yasağını biz kaldırdık dedi. Sarayın yargısı dediklerinden 21 davanın 18'ini kazandığını açıkladı. Hiçbir kırmızı çizgisi kalmamış durumda Kemal Bey'in. Bütün strateji şu. Bana bir %51 lazım. O da bu gece lazım.
Evet.
İçinde KHK'lılar olabilir, FETÖ'cüler olabilir, PKK olabilir, o olabilir, bu olabilir. Aşure gibi her farklı siyasi görüş olabilir. Ama bana bir %51 lazım. O da bu gece lazım. Siyaseten ortaya koyulmuş olunan felsefe bu. Maalesef bu husus Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde konuştuğumuz şu 1,5-2 saattir konuştuğumuz ekonomik anlamda yaşanan toz duman bu gerçeklerin üstünü örtüyor. O yüzden ben pazar günkü yazmış olduğum Türkiye Gazetesi'ndeki yazımda da belirttim. Öngörülmezlikle ilgili hususun bir an önce aşılması lazım. Bu doların düşmesi anlamına gelmiyor. Dolar 12 lirada da kalabilir ama yatırımcı, üretici, çiftçi mutlak surette önünü görebilecek şekilde teminatlandırılmalı. Bu sağlanırsa bunları tekrardan konuşma şansımız var. Bu sağlanmazsa NATO'nun müdahalesini isteyen de çıkar. Meğerse bizim ordumuz kağıttan kaplanmış diyenler de çıkar.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ile Bahçeli'nin dış ilişkileri araştırılsın diyenler de çıkar. Çıkar da çıkar Turgay Güler. O yüzden bu ekonomik hercümerç oluşun toz bulutunun gerçeklerin üstünü örten bir hususa dönüşmesinin önü alınmalı.
Evet. Şimdi bu konuyu daha çok konuşuruz, konuşacağız da.
Evet.
Niye? Gündemi 2023'e kadar bunun üzerinden götürmeyi planlayan, hesaplayan bir cümle var.
Tabii. Çok doğru. Tabii.
Ama ben bir şeyin altını çizeyim. Türkiye'de ekonominin temelleri özellikle son yıllarda sağlam atıldı. Üretim yapıyoruz, üretiyoruz. Her türlü üretimi yapıyoruz. Mesela yıllarca AK Parti'ye şöyle eleştiriler yaptılar, hatırlarsınız değil mi? Ya işte tırlar dolusu buğday veriyorsun, bir çanta cep telefonu alıyorsun. Katma değeri yüksek ürünler üretin. Doğru, tamam.
Doğru.
Ben buğdayı da önemsiyorum, ayrı mesele.
Tabii ayrı.
Buğday üretiminde.
Tabii.
Katma değeri yüksek ürünler üretin. Şimdi katma değeri yüksek ürünler üretiyorsunuz. Tamam. Buğday ithal ettin diye ortalığı ayağa kaldı.
Ya da işiniz gücünüz savunma sanayi diyor.
Savunma sanayi.
Aselsan'ın ne kadar biliyor musunuz kilogram başına yapmış olduğu ihracat? Önemli bir data. Paylaşmak isterim biz dinleyenlerle. 700 dolar. 600 dolardı. 700 dolara çıkartmışlar kilogram başı ihracatını. Şimdi Türkiye ortalamasına baktığınızda da bunun <clears throat> Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin verdiği bir rakamdır bu. 1-1,5 dolar civarında gidip geliyor. Aselsan 700 dolarlık kilogram başı satıyor. O zaman da diyorsunuz ki ya işte o damadın, bu bilmem ne, Teknofest zaten panayır olmuş. Sürekli bir itibarsızlaştırma derdiniz. O yüzden katma değeri yüksek ürünler üretin diyenlerin vallahi de billahi de öyle bir derdi yok. Söylem bazında onlar.
Evet. Şimdi Yusuf Alabarda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.